Yavaştan kanallar başladı. İnanmayanlar olabilir. Yok Eskişehir'desin bizi kandırıyorsun falan diye diyenler olabilir. Tabelaların hepsini göstereceğim. Siz sakin olun. İnanmayanlar için. Yiğit güzel mi?
Güzel.
<laughs>
Bakar meydan neresiydi ki?
Kanka buranın mantığı her yer köprülerle bağlı meydanlar dolu ama ana meydan San Marco meydanı.
Ha, oraya gidiyorsun.
Aynen böyle her yer böyle köprülerle bağlı. Millet kayıkla fış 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 gidiyor, geziyor. Kayığı olmayan fakirler de yürüyor. Böyle tıpış tıpış. Kayığı olan fış fış, olmayan tıpış tıpış. Yiğit'le karar verdik, belli bir yöne gitmeyeceğiz. Keşfede keşfede. En mantıklısı o San Marco meydanına doğru.
Çok karışık çünkü amına koyayım.
Kar- <laughs> Evet karışık. Benim de sevdiğim şekil ara sokaklarda kaybola kaybola gezmek. Yiğit buranın yöresel yemeklerinden McDonald's yemek istiyor. <laughs> Vallahi alınır bence, normal.
Ondan mı? Küçük lan o.
Oğlum su, küçük su bir euro. Yani mantıklı yani. Fanta manta bir buçuk.
İyi tamam.
Avrupa fiyatlarının normalinde.
Ben bir kola alayım.
Büyük ekonomik stratejimizi kullanarak bir buçuk litrelik sulardan aldık. iki euro.
elli kuruş. Zarardan kurtulduk.
<laughs> Yiğit önce bir hataya düştü, sonra baktı ne kadar <laughs> bir cehalet içinde bulunduğunu.
Evet.
Ondan sonra bu yanlış kararından döndü.
Ananı sikeyim, çakmağı nereye koydum? Daha yeni satın aldım.
<laughs> Hiç çakmak kaybetmekle de üstüne yok bana. beş saniye önce satın aldığı çakma.
Ya.
Romantizm şehri olduğu için bokunu çıkarıyorlar ve her bir yerinde, karesinde, sahnesinde filmler, farklı farklı oyunlar. Sokaklarda da böyle şirin şirin kafeler var. L G B T ile. Ne? Ne dertler var be. Adam bir tane hatıralık almak istiyordu. Buzdolabı süsü alacağım dedi. Adamla, adamın buzdolabı tahtadanmış.
Aynen.
Ara sokaklar güzel. Ben olmadan <laughs> izlettireyim. Çünkü ekrana çok yakıştığım için her yerini kaplıyor. Şöyle fış fış abimiz geliyor. Geldiğinizde ara sokaklarda bir sürü kafeler, restoranlar var. Pahalıları da var tabi.
Ucuzları da. Geldiğinizde ara sokaklarda pizza, makarna tarzı yiyecekler yiyebilirsiniz. Bir de Venedik'te paranız varsa deniz ürünleri deneyin mutlaka. Yaklaşık restoranlarda iyi, iyi bir, oh lan burada da iyi bir deniz ürünü tattım, yedim diyeceğiniz bir tarzda ki restoran fiyatları da yirmi otuz euro civarında. Ama fakirseniz bizim gibi kenar <laughs> ara sokaklardaki iki iki buçuk euroluk pizzacı, makarnacı, onları deneyebilirsiniz.
Evet.
İstanbul Balat Mahallesi'ne buradan pe- pembeye <laughs> selamlar.
Cennet.
Dolaşa dolaşa San Maria Kilisesi'nin oraya geldik. Yiğit dedi ki hadi girelim lan. Ben de dedim ki mantıklı. Ve içeriye biraz bakış ediyoruz. Ticket üç euro.
Cidden mi?
Aynen.
Verelim mi?
Ridotto diyor, indirimli. Aa, öğrencilere on iki ile yirmi dokuz yaş arası öğrencilere bir buçuk euro.
Tamam girelim o zaman.
Girelim. Hadi şimdi biletimizi alacağız buradan. Bazilikanın içine girdik. Burada biletler bir buçuk euro ödedik. Girmek için içeride heykeller var. Böyle bu tarz. Vallahi kimin yaptığını, kimin işlediğini bilmiyorum ama güzel heykeller. Yapan abinin eline sağlık olsun. Estetik. İtalyanlar heykeli yapıyor ya. Michelangelo usta.
Bu mu Michelangelo?
Yok lan bu değil. <laughs> Burada dua ediyorlar.
Meryem Ana mı bu?
Evet, Meryem Ana.
Değil mi?
Evet.
İzmirli bu kadına.
<laughs> Neyse bir şey derdim. Heykele bak. Nasıl yapmışlar ya? Ama siyahi abileri aşağıya koyması yakışmadı. Şöyle de kilisenin genel ambiyansı. Biraz da tepesi. Burada kilisedeki eserleri hangi sanatçıların yaptığı yazıyor. Donatello, Ninja Kaplumbağalardan.
Çok aşık olduğunuz şehre baktınız, ev almak istiyorsunuz. Sizin için emlakçı bulduk burada. yüz yirmi metrekare ev beş yüz yetmiş bin euro. doksan üç metrekare apartamento üç yüz altmış bin euro. Böyle böyle devam ediyor. Eğer buradan almak istiyorsanız buraya geleceksiniz emlakçı abiye. Benim ismimi vereceksiniz. Size bir şeyler ayarlar. Böyle de yol üstü bir pizzacı. Menü on euro. Patates matates yanında da içeceği var. Ah. Gezerken market gibi bir şey bulduk. Sanırım zincir bir market diye içeriye bakıp gezmek istedik. Biraz fiyatlara bakalım. Şöyle meyve, sebze fiyatları. Çilek üç euro ama sanırım beş yüz gram. Patates. Uf, aman ne patatesi. Mandalin. Turuncu. Portakal. Paket elmalar. Yerel halk da buradan alışveriş yapıyor. Böyle burada da deniz ürünleri. Karışık deniz. Ahtapot sanırım bu. Kilosu kırk euro. Balıklar var böyle. Abur cuburları göstereyim istedim. Böyle bir euro. iki, iki buçuk civarı. Böyle kurabiyeler bir yirmi. Makarnaların böyle erişte şekli farklı farklı şekilleri var. bir euro. bir beş Barilla. Ama buraya da gelmişken yörel bir yerden, yöresel bir yerden yiyin bence. Böyle değişiyor. Şu şekil bir çikolata aldım. Bir de bisküvi aldım çikolatalı. Bu bir, bu bir yirmi tuttu. Bu da iki euro. Bu pahalılarından biriydi. Bir de İtalyan çikolatası deneyeyim dedim. Çikolatayı denedim ama çok hoşuma gitmedi. Alman çikolatası bin basar.